Pony, kızım, karnın acıktı mı? Evet anneciğim, benim karnım çok acıktı. O zaman hadi gidip mama kabımıza bakalım. Nelerimiz varmış? Anneciğim, dün akşam mama kabında biraz mama vardı. Onu da ben sabah erkenden yedim bitirdim. Galiba mama kabında mamamız kalmadı. Tamam kızım, hemen gidip bir bakalım. Eğer mamamız kalmadıysa gidip dışarıdan bir şeyler arayalım. Olur anneciğim, çok iyi fikir. Aa, mama kabımızda evet gerçekten de mama kalmamış. Ne yapacağız şimdi anneciğim? Hiç mamamız kalmamış. Kızım, birlikte dışarıda arayalım mı? Belki bir şeyler buluruz ha? Ne dersin? Tamam anneciğim, hadi gidip arayalım o zaman. Pony, sakın benden çok uzaklara gitme, tamam mı kızım? Yoksa kaybolursun. Tamam anneciğim, uzaklaşmam asla, dikkat ederim. Benim aldığım kokuyu sen de alıyor musun anneciğim? Sanki bir kemik kokusu alıyorum. Evet kızım, galiba yiyecek bir şeyler bulduk kendimize. Aa, çok sevindim anneciğim. Hadi gidip hemen bulalım. Anneciğim, benim gördüğümü sen de görüyor musun? Evet kızım, gördüm. Kemiği bulduk ama galiba biraz çok uzakta kalıyor. Nasıl alabiliriz ki onu? Ben biraz düşüneyim anneciğim. Aa, işte gördünüz mü? Kemik ne kadar yukarıda bir yerde. Bunu nasıl alabiliriz acaba? Onu düşünmemiz lazım. Yiyecek bulduk ama biraz uzakta. Çaba sarf etmemiz gerekiyor. Anneciğim, sen beni burada bekle. Ben hemen oradaki adamla konuşup o kemiği oradan alabilirim. Sen hiç merak etme. Biraz sonra ben geleceğim. Tamam mı? Kızım, kendine çok dikkat et. Orası çok tehlikeli. Sen çıkma sakın. Tamam anneciğim, dikkat edeceğim. Merak etme. Sen buradan beni görebileceksin neler yaptığımı. Eyvah, biraz tehlikeli görünüyor ama anneme görünmeden hemen alabilirim. İkimizin de karnı çok acıktı. Bunu yapmam gerek. Of, burası da kayıyor. Nasıl çıkacağım ben? Ah, bunu başarabilirim. İnanıyorum kendime. Ah, az kaldı. Ha gayret. Ha gayret. Ah, ah. İlk merdiveni çıktım. Sıra ikincide. Ah, biraz dinlenmem gerek.
Ah, soluklanayım burada. Çok az kaldı, kemiğe ulaşacağım. Çok az kaldı biliyorum. Ah, bu pony nerede kaldı? Şimdi meraklanmaya başladım. Geç kaldı biraz. Pony, Pony, nerelerdesin kızım? Ben sana uzaklaşma demiştim. Annem buralara kadar çıktığımı görürse çok kızacak bana. Hemen bir an önce kemiği alıp uzaklaşmalıyım. Az kaldı. Ah. Evet, evet işte kemiğe ulaştım. Yaşasın. Yakaladım onu. Evet, şimdi kemiği yere atmalıyım. Az kaldı, biraz daha ittirirsem düşecek galiba. Ah, işte attım aşağıya. Evet, başardım, başardım. Kemik aşağıya düştü. Pony kemiği aşağıya atmıştı. Fakat oradan nasıl ineceğini bilemiyordu. Şimdi kara kara düşünmeye başladı. Ben buraya kadar çıktım ama şimdi nasıl ineceğim? Burası çok yüksek ve ben çok korkuyorum. Anneme seslenmem gerek. Kızacak ama buradan kurtulmalıyım. Anne! Anne! Aa, bu Pony'nin sesi. Pony! Pony nerelerdesin Pony? Anneciğim, arabaların tırmandığı yokuşa doğru gel. Yukarıda kaldım, inemiyorum. Ah, Pony oraya nasıl çıktın sen? Ne yapacağız şimdi? Eyvah! Pony'yi kurtarmam gerek. Pony! Pony! Havlayan bir köpekler var. Neler oluyor acaba? Hemen gidip bakmalıyım. Eğer yardıma ihtiyaçları varsa onlara yardım etmeliyim. Galiba yardıma ihtiyaçları var. Çok bağırıyorlar. Ah evet, işte birisi geldi. Hemen ondan yardım istemeliyim. Merhaba, benim yavrum Pony yukarıda kaldı. Galiba yukarıya tırmanmış ama inemiyor şu anda. Bize yardımcı olur musunuz? Tabii yardımcı olurum. Hemen itfaiyeyi arayalım. İtfaiye onu kurtarır oradan. Aa, çok teşekkür ederim. Rica ederim. Ne demek? Kurtarırız hemen şimdi. Aa, işte itfaiye göründü. Geldiler galiba. Evet, geldiler. Şimdi kurtaracaklar kızını. Merak etme. Çok teşekkür ederim. İtfaiye arabası şimdi kurtaracak onu. Merak etmeyin. Hadi kızım Pony, yapabilirsin.
Aa, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Pony, kurtuldun. Dikkatlice merdivenlerden in, tamam mı? Çok teşekkür ederim. Pony kızım. Anneciğim, anneciğim. Kızım. Sakın bir daha böyle tehlikeli şeyler yapma, tamam mı? Tamam anneciğim, özür dilerim. Beni çok korkuttun Pony. İtfaiyeciler seni kurtardığı için çok mutluyum. Onlara da teşekkür ederim. Evet, şimdi kemiği alıp karnımızı doyurabiliriz. Hadi bakalım. Nom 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 nom. Nom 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 nom. <laughs> Biraz zor oldu ama zahmetli oldu ama kemiğin tadı çok güzelmiş. Karnımız bugün de bununla doydu. Çok teşekkür ederim.